Birinci Dünya Savaşı'nda Türk Cepheleri, Ünite altı, Hicaz, Asir, Yemen Cepheleri. Giriş. Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on yedide Ridaniye Muharebesi'ni kazanarak Memlük Devleti'ne son verince Mısır'la birlikte Arap Yarımadası da Osmanlı hakimiyetine geçti. Osmanlı Devleti, Arap Yarımadası'nın Kızıldeniz kıyılarını Hicaz Vilayeti, Asir Sancağı ve Yemen Vilayeti, bin sekiz yüz yetmiş iki öncesi Yemen Eyaleti, Yarımada'nın iç kısımlarını Necid Sancağı ve Basra Körfezi kıyılarını da Lahsa Eyaleti şeklinde idari bölümlere ayırarak yönetti. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti Arap Yarımadası'nda Hicaz, Asir ve Yemen olmak üzere üç farklı cephede ve beş harekat bölgesinde mücadele etti. Bunlar Hicaz Cephesi Medine bölgesi, Hicaz Cephesi Mekke bölgesi, Asir Cephesi, Yemen Cephesi Tehame bölgesi ve Yemen Cephesi Taiz bölgesiydi. Harekat alanının coğrafi ve stratejik durumu. Arap Yarımadası Asya kıtasının güneybatısında yer alır. Yarımadanın kuzey sınırı Kuveyt-Akabe hattından geçer. Yarımadanın batısında Kızıldeniz, doğusunda Basra ve Umman Körfezleri, güneyinde Umman Denizi yani Hint Okyanusu ile çevrilidir. Bölgenin coğrafi özellikleri. Yarımadanın batı kesimleri doğuya oranla yüksek sıra dağlarla, iç bölgeleri çöllerle kaplıdır. Kızıldeniz boyunca kıyıya paralel uzanan sıra dağlar, Sera Dağları olarak adlandırılır. Sera Dağları güneye gittikçe yükselir. Sera Dağları ile Kızıldeniz doğu kıyıları arasındaki çöl kesimine Tehame denmektedir. Sıra Dağların doğusuna doğru arazi giderek alçalır ve çöle dönüşür. Yarımadanın büyük kısmı çöl niteliğindedir. Tehame kesimi yolların ilkel, arazinin kayalık, geniş ovaların kum tabakalarıyla kaplı bulunması, havanın aşırı nemli, bitki örtüsünün zayıf, su kaynaklarının sınırlı ve gündüz sıcakların çok yüksek olması sebebiyle harekata uygun değildir. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce inşa edilmiş Hicaz cephesinde Cidde, Mekke ve Taif'te, Yemen cephesinde Hudeyde, Luhye, Sana ve Mendeb gibi tarihi kaleler, o dönemin koşulları ve silahlarına göre inşa edilen eski tip kaleler olduğundan birlikler için etkili bir koruma sağlamamıştır. Hicaz vilayetinde yaşayan halkın tamamına yakınını Müslüman Araplar teşkil ediyordu. Büyük çoğunluk Sünni mezhebine bağlıydı. Resmi dil Türkçe olmasına rağmen halk Arapça konuşuyordu. Halkın büyük kısmı köy, kasaba ve şehirlerde, Bedevi veya Urban adı verilenler göçebe olarak çöllerde, çadırlarda yaşamaktaydı. Yemen ve Asir'de halkın çoğunluğu yine Arap olsa da Hicaz'a göre farklıydı. Bu bölgelerde azınlıkta kalsalar da Yahudiler, ticaretle uğraşan Yunanlılar, Hintliler, İtalyanlar, Almanlar ve köle ticaretiyle geçinen Sudanlılar vardı. Araplar arasında mezhep, renk, yaşayış, örf ve adetler bakımından da farklılıklar vardı. Yemen'de başlıca altı mezhep yaygındı. Bunlar Hanefi, Şafii, Zeydi, Mükerremi, Davudi ve Vehhabi mezhepleriydi.
Birinci Dünya Savaşı'nda Hicaz, Asir ve Yemen cepheleri. Birinci Dünya Savaşı'na girerken Osmanlı Devleti için Hicaz, Asir ve Yemen cepheleri öncelikli konumda değildi. Buralardaki birlikler öteden beri personel, silah ve teçhizat yönünden eksikti. Buna karşın Başkomutanlık noksanlıkların bölgedeki kabilelerden teşkil edilecek mücahitlerle, paralı askerlerle giderilebileceği düşüncesindeydi. Harekat alanında tertiplenme. Birinci Dünya Savaşı'na girerken Arap Yarımadası'nda Osmanlı birlikleri Medine'de Medine Muhafızlığı, Mekke'de yirmi ikinci Tümen, Asir'de yirmi birinci Tümen ve Yemen'de yedinci Kolordu şeklinde konuşlanmıştı. yedinci Kolordu'nun iki tümeninden otuz dokuzuncu Tümen Karargahı Sana'da, kırkıncı Tümen Karargahı Hudeyde'de bulunuyordu. yirmi birinci ve yirmi ikinci Tümenle yedinci Kolordu bağımsız, yani doğrudan İstanbul'daki Başkomutanlık vekaletine bağlı iken Medine Muhafızlığı Şam'da bulunan dördüncü Ordu'ya bağlıydı. Medine Muhafızlığı Hicaz ayaklanması başladıktan sonra Hicaz Seferi Kuvvetler Komutanlığı'na dönüştü ve Şam'dan gönderilen takviyelerle desteklendi. Osmanlı Devleti savaşa dahil olduktan sonra Mekke'deki yirmi ikinci Tümen de dördüncü Ordu Komutanlığı'na bağlandı. Almanya'nın Rusya'ya harp ilanından bir gün sonra iki Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Almanya ile Osmanlı Devleti arasında ittifak anlaşması imzalandı. Bununla birlikte henüz hazır olmadığından Osmanlı Devleti savaşa dahil olmadı. Bunun yerine aynı tarihte genel seferberlik ilan etti. Böylece bir yandan yeni askere alma işlemleriyle birliklerin eksik kadrolarını tamamlamaya ve eksik ikmal maddelerini tedarik etmeye, diğer yandan sefer planı doğrultusunda birlikleri yığınaklanma bölgelerine intikal ettirmeye başladı. Hicaz Cephesi. Osmanlı idaresi Arabistan Yarımadası'nda genellikle eski sistemi muhafaza etmeye çalıştığından Hicaz'ın idaresini şeriflere bıraktı. Ancak kontrolü sağlamak için Cidde, Mekke ve Medine'de bir miktar asker bulunduruyordu. Savaş başladığında Osmanlı Devleti'nde herkesin aklında Mısır Seferi vardı. Osmanlı Devleti savaşa dahil olduktan yaklaşık bir ay sonra Şam'daki dördüncü Ordu Komutanlığı'na Cemal Paşa görevlendirildi. Savaş başladığında Hicaz'daki gelişmeler. Şerif Hüseyin, Şurayı Devlet üyesi olarak İstanbul'da bulunurken Şerif Abdillillah Paşa'nın ansızın vefatı üzerine bin dokuz yüz sekiz yılında Mekke Emirliği'ne tayin edildi. Başlangıçta devlete sadakatle bağlı görünmekle birlikte zamanla Şerif Hüseyin merkezi kontrolden rahatsızlığını belli etmeye başladı. Hicaz'a tayin edilen vali ve diğer devlet görevlilerinin rahat çalışmalarını engellemek için elinden geleni yaptı. Osmanlı Devleti'nin İtilaf Devletlerine savaş ilanından üç gün sonra on dört Kasım bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı Sultanı ve Halife tarafından Cihad-ı Ekber ilan edildi.
Hicaz'da isyanın başlaması. Hicaz ayaklanması öncesi Asiler Suriye ile bağlantıyı keserek Medine'yi düşürmek amacıyla üç beş Haziran bin dokuz yüz on altı tarihleri arasında çeşitli istikametlerden demiryolu hattına saldırıya geçtiler ve yüz kırktan fazla telgraf direğini hasara uğrattılar. Hasarlar demiryolu koruma birlikleri tarafından kısa sürede onarıldı. Arap ayaklanması esas olarak beş Haziran bin dokuz yüz on altı gece yarısına doğru Medine çevresindeki çeşitli karakollara yapılan baskınlarla başladı. Alınan tedbirlerle boşa çıkan bu saldırıların ardından altı Haziran bin dokuz yüz on altı günü bu kez Ali ve Faysal kuvvetleri Medine güneybatısında Türk mevzilerine saldırıya geçtiler. Akşama kadar süren çatışmaların sonunda Asi Araplar bozguna uğrayarak çekilmek zorunda kaldılar. İsyancı Araplar başarısız geçen bu ilk saldırılardan sonra Medine kuzeyi ve güneyine çekilerek yeni saldırılara hazırlığa başladılar. Artık takviye kuvvetler de Medine'ye yaklaşıyorlardı. Mekke bölgesinde isyanın genişlemesi. Mekke bölgesinde ayaklanma öncesi yaklaşık beş bin mevcutlu yirmi ikinci Hicaz Tümeni üç ayrı şehirde Mekke, Taif ve Cidde'de konuşlanmıştı. Hicaz'da ayaklanma başlarken Şerif Hüseyin'e katılan kuvvetlerin sayısı tam olarak bilinmese de İngiliz kaynaklarına göre Arapların genel olarak elli bin civarında olduğu, bunlardan on bin kadarının Medine bölgesinde bulunduğu değerlendirilmektedir. Fahrettin Paşa'nın emrine de demiryolu koruması hariç Medine savunması için yaklaşık bu kadar kuvvet gönderilmiştir. Arap ayaklanmasının başlamasından üç buçuk ay sonra Hicaz'ın Mekke kesimindeki son Osmanlı garnizonu da Şerif Hüseyin'in kontrolünde Asi Arapların eline geçmiş oldu. İsyana Mekke, Taif, Cidde gibi şehirlerin halkı katılmamıştır. İsyancı Arapları büyük oranla Bedeviler ve başındaki şeyhler oluşturmuştur. Medine bölgesi. beş altı Haziran bin dokuz yüz on altıda saldırıya geçtiklerinde aldıkları darbeyle sarsılan Asi Araplar saldırılara bir süre ara verdiler ve Medine çevresinde tertiplenme hazırlıklarıyla meşgul oldular. Asilerin üzerine taarruz. on yedi Haziran bin dokuz yüz on altıda dördüncü Ordu'dan gelen emirle Fahrettin Paşa'ya Medine civarının düşmandan temizlenmesi görevi verildi. Bu emir üzerine o güne kadar takviye olarak gelen iki alayla yirmi altı yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz on altıda harekete geçen Fahrettin Paşa bu ilk taarruzla Medine'nin yaklaşık elli kilometre çevresini asilerden temizledi. Bu ilk darbenin Medine halkı ve çevredeki Bedeviler üzerinde etkisi büyük oldu. Bu çatışmalardan sonra bir süre Medine'ye yönelik ciddi bir saldırı olmadı. bin dokuz yüz on altı Haziran ayının sonlarına yaklaşırken Cidde düşmüş, Mekke ve Taif'te sarılan Türk kuvvetleri kahramanca garnizonlarını savunuyorlardı. Bu dönemde Mekke garnizonunun kurtarılması için bir Mekke seferi düzenlenmesi konusu üzerinde duruldu.
Ancak böyle bir harekat için gerekli on on beş bin devenin kısa sürede temin edilemeyeceği ve mevcut kıtaların bu sefer için yeterli eğitim ve donanıma sahip olmadığı değerlendirilerek bu düşünceden vazgeçildi. Bir hafta bölgede kalan birlikler Medine'den uzaklaştıkça güçleşen lojistik sorunlar nedeniyle yaklaşık yüz kilometre güneye Elhamra'ya çekildi. Fahrettin Paşa bundan sonra ağırlığını Elhamra güneydoğusundaki Ali kuvvetlerine verdi. Asi Araplar bu bölgede nerede toplandıysa taarruz edildi. Taarruzdan savunmaya geçme. Fahrettin Paşa bir yandan harekatı genişletirken diğer yandan Cemal Paşa'dan sürekli yeni takviye taleplerinde bulunuyordu. Oysa o dönem Kanal Sina cephesinde de durum iyi değildi. İkinci Kanal Seferi başarısızlıkla sonuçlanmış, İngilizlerin Sina çölündeki ilerleyişleri durdurulamamıştı. İngilizlerden sürekli yardım alan isyancılar yirmi iki Ocak bin dokuz yüz on yedi'de top ve makineli tüfeklerle takviyeli yaklaşık bin beş yüz asi ile Müceyyiz istikametinde saldırıya geçti. Arapların ilk defa düzenli kuvvetler halinde gerçekleştirdikleri bu saldırı, bölgedeki bir taburun başarılı savunması karşısında ağır darbe aldı ve asiler çekilmek zorunda kaldılar. Verilen onca desteğe rağmen isyancı Araplar Medine bölgesinde başarısız kalmaları üzerine İngilizler yeni bir strateji geliştirdiler ve Veç Limanı'nın ele geçirilmesine karar verdiler. bin dokuz yüz on yedi yılı ilkbaharında binden fazla isyancının Medine doğusundaki mevzilere saldırısından sonra altı Temmuz bin dokuz yüz on yedi'de Akabe Limanı düşünceye kadar olan dönemde zaman zaman küçük çaplı saldırılar hariç cephe hattında önemli bir gelişme olmadı. Akabe'nin kaybedilmesiyle zaten yoğun olan demiryolu saldırıları daha da arttı. Bundan sonra Hicaz cephesinde her geçen gün daha kötüye gitti. Hicaz'ın boşaltılması ve tahliyesi. Birinci Dünya Savaşı başından beri Hicaz'ın boşaltılması düşünülmekteydi. Fakat dini, siyasi ve askeri sebeplerle bu fikir fiiliyata geçirilememişti. Sina cephesinin kaybedilmesi ve Filistin cephesinde işlerin kötüye gitmesi üzerine Hicaz'ın boşaltılması konusu ilk kez bin dokuz yüz on yedi yılı başlarında gündeme geldi. İlk tedbir olarak Cemal Paşa on Ocak bin dokuz yüz on yedi'de Medine'deki sivillerin Şam'a nakline karar verdi. Medine'den boş dönen trenlerle kırk bin kadar Medine halkı düzenli bir şekilde Şam'a nakledildi. yirmi dört Şubat bin dokuz yüz on yedi'de Cemal Paşa, dördüncü Ordu Kurmay Başkanı Miralay Ali Fuat Bey ve Mustafa Kemal Paşa'nın katıldığı toplantıda Hicaz'ın geleceği konusu da görüşülerek Medine'nin tahliyesinin zorunlu olunduğu kabul edildi. Şam'da askeri mecburiyetler sebebiyle alınan karar Enver Paşa tarafından uygun bulundu. Akabe Limanı'nın İngilizlerin eline geçmesi sonrası demiryoluna saldırılar daha da yoğunlaştı. Artan demiryolu saldırılarıyla bin dokuz yüz on sekiz yılı Nisan ayından itibaren iyice aksayan ikmal faaliyetleri Eylül ayından itibaren tümüyle kesildi.
Hicaz kuvvetleri kendi başlarına kaldılar. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Mütarekesi'nin on altıncı maddesi Hicaz, Asir ve Yemen'in boşaltılmasını ve buradaki kuvvetlerin İngilizlere teslim olmasını gerektiriyordu. Ancak Fahrettin Paşa aradan birkaç ay geçmesine rağmen mütareke hükmüne uymak istemiyor, direnmeyi sürdürüyordu. Bir süre daha dirense de sonunda on iki Ocak bin dokuz yüz on dokuz akşamı teslim olmaya razı oldu. Medine, Asi Araplar tarafından on üç Ocak bin dokuz yüz on dokuzda işgal edildi. Ardından Medine'deki kuvvetler beş yüz civarında subay ile altı bin kadar er, Şubat bin dokuz yüz on dokuzun ilk haftasına kadar bölgeyi boşaltarak Mısır'daki esir kamplarına gönderildi. Asir Cephesi. Asir'de mevcut altmış civarında kabile ve buna yakın Bedevi toplumunun bir kısmı Seyit İdris veya Şerif Hüseyin'in safında yer alsa da adaletli yönetim sergileyen mutasarrıf ve komutanlar olduğunda çoğunluğu devlete karşı tertibe karışmamışlardı. Asir'de geçmişte sıkça yaşanan ayaklanmalar genellikle buraya gönderilen, görevlendirilen yönetici ve komutanların kötü idarelerine tepki olarak patlak vermişti. yirminci yüzyılın başlarında Seyit İdris de böyle bir ortamda bölgedeki etkinliğini artırarak bir lider olarak ortaya çıktı. Savaş öncesi gelişmeler. Birinci Dünya Savaşı öncesi bin dokuz yüz on üç yılı başlarında Asir'e mutasarrıf ve tümen komutanı olarak Albay Muhittin Bey görevlendirildi. Yeni komutan, hayli sarsılan devlet otoritesini yeniden tesis için köklü önlemlerle işe başladı. Kritik yerlerdeki Şerif Hüseyin'e bağlı idarecileri uzaklaştırdı. Kışla binalarını onarıma aldı, askerleri sıkı disiplin ve eğitime tabi tuttu. Zayıf idareli, disiplinsiz subayların işine son verdi. Tümenin merkezi olan Ebha çevresinde esaslı tahkimat oluşturdu. Ricalülma ayaklanmasının bastırılmasından sonra Muhittin Paşa, Ebha'nın güneydoğusunda Asir'in Tehame kesimine egemen konumdaki Temniye bölgesine yöneldi. İdris, Asir'deki hakimiyetini genişletmek için bu bölgeye el atmıştı. Ebha'yı doğrudan tehdit eden bu kritik mevkiin ele geçirilmesi önem kazanmıştı. Topçuyla takviyeli bir müfreze tarafından baskın şeklinde yapılan süngü hücumu sonucu Temniye ele geçirildi. Bu taarruzla bölgedeki İdris kuvvetlerine ağır darbe indirildi. Savaş süresince gelişmeler. Savaş başladıktan sonra Asir'deki en önemli gelişme bin dokuz yüz on altı yılı yazında Konfide kıyı kasabasının İngilizler tarafından işgali oldu. İngilizler kasabayı bir muharebe sonrası değil, buradaki müfreze komutanının İngilizlerin teslim olun çağrısı üzerine sekiz Temmuz bin dokuz yüz on altıda karşı koymadan birliğiyle teslim olması üzerine ele geçirdiler. Konfide'yi bu denli kolay işgal eden İngilizler cesarete kapılarak Mihail'e doğru ilerlediler. İngiliz kuvvetiyle birlikte hareket eden asilerle sayıları toplamda iki bine ulaşan düşman kuvveti karşısında Buradaki Türk müfrezesi ve sonradan onlara katılan gönüllüler arasında Mihail'de üç gün süren muharebelerde düşmana ağır kayıplar verilerek geri atıldılar. Sonrasında Mihail müfrezesi ve gönüllüler Konfide'ye ilerleyerek yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz on altıda burayı da düşmandan temizlediler. Böylece iki buçuk ay sonra Konfide yeniden Osmanlı yönetimine geçmiş oldu. Bu muharebelerden sonra savaşın sonuna değin iki yıl süresince yine hükümet aleyhine tertipte bulunan birkaç kabilenin üzerine gidilerek bastırıldı ve bunların da devlet yanında yer alması sağlandı. Böylece Asir cephesi tüm cepheler içinde en sakin geçen Osmanlı cephesi oldu. Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasından sonra mütarekenin on altıncı maddesi gereği Asir'deki yirmi birinci Tümen bir Şubat bin dokuz yüz on dokuzda teslim oldu. Tümen personeli buradan Mısır'daki esir kamplarına götürüldü. Yemen Cephesi. Kızıldeniz'e geçişin kontrol altına alınmasında önemli bir mevki durumunda olan Yemen, on yedinci yüzyılın ortalarından itibaren sorun olmaya başladı. on sekizinci yüzyılın başlarından itibaren Avrupalı devletler Yemen'e gönderdikleri casus ve misyonerler vasıtasıyla Arap halkını Türklere ve Türk yönetimine karşı kışkırttılar. Birinci Dünya Savaşı'nda Yemen cephesi İngiltere'nin Hindistan'dan Mısır'a kuvvet naklini Kızıldeniz girişinde önlemek bakımından önem kazandı. İngilizlerin kontrolündeki Aden ve çevresinin ele geçirilmesi halinde İngiltere'nin hem Sina cephesini hem de Avrupa cephesini takviye etmesi geciktirilebilirdi. Bu düşünceyle Osmanlı Başkomutanlığı savaş başladığında yedinci Kolordu'ya ileride muhtemel böyle bir harekat için hazırlık emri vermişti. Taiz Harekat Bölgesi. Kolordu'nun hazırladığı genel harekat planına göre kuzeyde Tehame Harekat Bölge Komutanlığı'nı oluşturan kırkıncı Tümen Asir sınır hattı boyunca İdris kuvvetlerinin saldırılarına karşı savunmada kalacak, güneyde Taiz Harekat Bölge Komutanlığı'nı oluşturan otuz dokuzuncu Tümen Taiz bölgesini İngilizlerden geri almak için Aden doğrultusunda taarruz edecekti. Harekat bölge komutanlıkları olabildiğince bölgedeki kabilelerden toplanarak teşkil edilecek, mücahit unsurlarla takviye edilecekti. Aden Harekatı'na hazırlık. Osmanlı Devleti savaşa dahil olunca Aden Harekatı'na yönelik hazırlıklara başlandı. Bu harekat için elinde yeterli kuvvet olmayan Aden Harekat Bölge Komutanı takviyeler ve toplayabileceği mücahitlerle Aden'e girilmese bile kapısına kadar ilerlenebileceğini düşünüyordu. Aden Harekatı taarruzu. Aden Harekatı otuz Haziran bin dokuz yüz on beş günü başladı. Dürayce, Havaşip, Döküm istikametinde muharebe ederek ilerleyen birlikler dört Temmuz bin dokuz yüz on beşte Laice'ye yaklaşırken düşmanın şiddetli topçu ve makineli tüfek ateşine maruz kaldılar. Ateş yoğunluğu şehre yaklaştıkça arttı. Akşam hava kararırken birlikler şehre girmeyi başardı. Bundan sonra çok çetin sokak muharebeleri başladı. Bütün gece ve ertesi sabaha kadar on beş saat kesintisiz süren kanlı boğuşmalar sonrası şehir beş Temmuz bin dokuz yüz on beşte ele geçirildi Düşman Aden'e doğru kaçmaya başladı. Şehirden kaçamayan İngiliz ve Hint askerleriyle bazı kabile liderleri ve bunların adamları çok dayanaklı, mazgallı üç katlı burç halindeki evlerine sığınarak makineli ve çabuk ateşli tüfekleriyle ateş açarak ertesi güne kadar inatla muharebeyi sürdürdüler. Tehame Harekat Bölgesi. Yemen'in kuzeyinde Tehame bölgesinde kırkıncı Tümen'in mevcudu yaklaşık beş bin kişiyken İdris kuvvetlerinin sayısının on bin civarında olduğu tahmin edilmekteydi. Seyit İdris, karargahı ile Asir hududuna yakın Meydi köyünde bulunuyordu. Tehame bölgesindeki İdris kuvvetleri Asir'dekilerden farklılık gösteriyordu. Buradaki kuvvetler büyük oranda maaşlı ve nispeten düzenli birlik niteliğindeydi. Buna karşın uyguladıkları muharebe yöntemi yine gerilla harbiydi. Savaşın başlarında gelişmeler. Osmanlı Devleti savaşa girdiğinde Yemen'in güneyinde Aden taarruzu ile ilgili hazırlıklar sürerken Yemen'in kuzeyinde Tehame bölgesinde sessizlik hakimdi. Seyit İdris Yemen'in kuzeyinde henüz hareketlenmemişti. Savaşın başlarında bu bölgede daha ziyade İmam Yahya ile hakimiyet mücadelesi içerisindeydi. İngilizlerse Osmanlı Devleti'ne savaş ilan ettikten sonra bu bölgedeki küçük birkaç adayı işgal etmekle yetinmişti. bin dokuz yüz on beş yılı başlarında Tehame Harekat Bölge Komutanlığı karargahı Hudeyde'de, komutanlığın kuruluşundaki dört mürettep sonradan derlenmiş, alaydan biri merkezde Hudeyde'de, diğer üçü parça parça Luhye'nin kuzeydoğusuna doğru tertiplenmişti. Savaşın sonlarına doğru gelişmeler. İdris savaşın başından beri Vazat ve Hacur'da giriştiği saldırılardan sonra bin dokuz yüz on altı yılı sonlarında kuvvetlerini büyük oranda Abis bölgesine çekti. Bu durumda bin dokuz yüz on yedi yılında İdris kuvvetleriyle çatışmalar çoğunlukla Abis bölgesinde yaşandı. Öncekiler gibi bu bölgedeki çatışmalarda da İdris kuvvetlerine ağır kayıplar verdirildi. Seyit İdris, Türk kuvvetlerinin çoğunluğunun Abis bölgesinde olmasından yararlanarak Eylül bin dokuz yüz on sekiz ortalarında iki bin civarında asi ile bir kez daha Luhye'ye çıkarma yaptı. Ancak burada bulunan bir bölük, mevcudu asilerin onda biri kadar olmasına karşın kahramanca çatışarak İdris kuvvetlerini çekilmek zorunda bıraktı. Bundan sonra Mondros Mütarekesi imzalanıncaya kadar bu bölgede genellikle top ve piyade silahlarıyla ateş muharebesiyle küçük çaplı çatışmalar dışında büyük çaplı bir muharebe yaşanmadı. Mondros Mütarekesi sonrası Yemen ve Asir cephelerinin tahliyesi. Asir bölgesinde altmış dört subay ve iki bin altı yüz yirmi erden oluşan kafilenin büyük bölümü bir Şubat bin dokuz yüz on dokuz günü Kızıldeniz kıyısındaki Şükeyk iskelesine doğru harekete geçti. İskeleye geldiklerinde kafileler halinde Mısır'a götürüldüler. Yemen cephesinde Tehame bölgesinde tahliye işlemlerine kırkıncı Tümen, yüz kırk üç subay ve askeri memur iki bin yüz yirmi erle başladı.
Ancak parasızlık, ulaştırma araçlarının yetersizliği ve bazı birliklerin teslim olmada gösterdiği pasif direniş sebebiyle tahliye işi planlanandan uzun sürdü. Tahliye işlemleri esnasında tümenin bir kısım silahları İmam Yahya'ya bırakıldı. Sorumluluk bölgelerini tahliye eden birlikler teslim işlemleri için Hudeyde'ye intikal ettiler. Buradan da kafileler halinde on beş Şubat yirmi beş Mart bin dokuz yüz on dokuz arasında İngiliz gemileriyle Mısır'daki esir kamplarına götürüldüler. Böylece Yemen ve Asir cephelerinde Türk askeri hiç yenilgi tatmasa da savaşın genel sonucu her iki cephede de hüsranla kapanmış oldu. Cephelere ilişkin genel değerlendirme. Stratejide genel kural, her yerde kuvvetli olmak isteyen hiçbir yerde kuvvetli olamaz. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na girerken her yerde kuvvetli olmak istemiş, ordularını geniş imparatorluk sınırları boyunca dağıtmıştır. Bunun yanında savaşın muhtemel gidişatını hesap edememiş, cephelerin kaderini belirleyecek karar noktalarını seçememiştir. Hicaz cephesinde Fahrettin Paşa kendisine verilen vazifeyi kahraman askerleriyle birlikte bir namus addedip Harem-i Şerif'i düşmana teslim etmemek için ölümü göze alarak sonuna kadar savaşmıştır. Yürüttüğü başarılı mücadele sebebiyle Hicaz halkı kendisine Çöl Kaplanı adını vermiştir. Yemen ve Asir cepheleri henüz savaşın başında anavatanla her türlü temaslarının kesilmesine karşın yokluklar ve imkansızlıklar içinde savaşın sonuna kadar ayakta kalma başarısını göstermiştir. Harekat alanında ikmal faaliyetleri. İtilaf donanmasının Akdeniz ve Kızıldeniz'de sağladığı deniz üstünlüğü sebebiyle Hicaz, Asir ve Yemen cephelerini anavatandan deniz yoluyla desteklemek mümkün değildi. Bununla birlikte Şam-Medine demiryolu hattı ikmal yönünden Hicaz cephesine büyük avantaj sağladı.